Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Pek kıymetli hacılarım ve umrecilerim. Bugüne kadar iki bin on iki yılından beri benimle hac ve umre yapan sevgili kardeşlerim. Hepinizi Mekke-i Mükerreme'den, Kabe-i Muazzama'nın karşısından, Mescid-i Haram'dan selamlıyorum. Cenab-ı Hak her birinize, ailelerinizle, çoluk çocuğunuzla beraber sağlık, sıhhat, afiyet ve mutluluklar versin. Ne kadar endişe ettiğiniz, korktuğunuz şey varsa onlardan sizi uzak eylesin. Ne kadar arzu ettiğiniz şey varsa onları bir an evvel karşınıza çıkartsın. Her türlü beladan, musibetten, felaketten sizleri muhafaza buyursun. Bu vesileyle vatanımızı, milletimizi, memleketimizi, İslam beldelerini, hususan da Gazze'yi belalardan, musibetlerden, felaketlerden ve Yahudi belasından muhafaza buyursun. Şimdiden bayramınızı tebrik ediyorum. Allah'a emanet olun.